İnsan vücudu yapı itibariyle kendini sürekli dengeler. Buna biyolojide homeostaz denir. Yani bu bizim doğal halimizdir. Şu an araştırmalara göre insanlarda %5 oranında genetik mutasyona bağlı hastalık bulunuyor. Ve bunlar bir şekilde insanlara geçiyor. Ve şu an onları nasıl durduracağımızı bilmiyoruz. Bu %5'in genetik mutasyonlarla arasında direkt bir ilişki var ve mutasyon bir hatadır. Bunu tam anlamıyla anlatabilmek için buna gendeki bir dizgi hatası diyebiliriz. Bu %5'in kendini dengelemesi ya da iyileştirmesi nasıl oluyor? Şu an için anlayamıyoruz. Genetik mutasyona iyi bir örnek olarak meme kanseri olan Angelina Jolie'yi verebiliriz. Ancak çoğu gen mutasyonu böyle olmaz. Buna kanser de dahildir. Bağışıklık hastalıkları, dejeneratif bozukluklar ve hatta iltihaplanmaya yatkınlık, kalp hastalıkları ve enfeksiyonlar. Bunların çoğu hayatı deneyimleme tarzımızdan etkilenir. Sadece deneyimleme tarzından değil, bu yaşadıklarımızı nasıl yorumladığımızdan da etkilenir. Biz hem beynimizin hem de genlerimizin kullanıcısıyız. Yaşadığımız her deneyim, mesela şu an burada karşılıklı oturuyoruz, sohbet ediyoruz, dışarıdaki harika manzaraya bakıyoruz ve bu bir algı deneyimidir. Ama düşünceler, hisler, duygular ve arzularla zihinsel bir deneyim de olabilir. Peki bu deneyim nerede yaşanıyor? Bunun en basit cevabı bilincimizde yaşanıyor. Yani farkındalığımızda yaşanıyor. Peki bu bilinç nerede sorusunu cevaplayacak olursak bu epeyce zor olur. Buna bilimde bilincin zorlu muamması denir. Bilinç şekilsiz bir şeydir. Bir şekli yoktur. Malum her maddenin bir şekli vardır. Beyninizin, vücudunuzun bir şekli vardır. Kıyafetinizin bir şekli, burada duran mikrofonun bir şekli vardır. Her şeyin bir şekli var. Fakat bütün bu deneyimin nerede yaşandığı sorusunun cevabı olan bilincinizin bir şekli yoktur. Şekli olmayan bir şeyin de zamanda ve mekanda konumu olmaz. Bu nedenle biz ve bazı başka kişiler bilincin uzay zamanda olmadığına inanıyoruz. O kendini yansıtan bir şey. Kah vücut olarak, kah evren olarak. Sonuç olarak bunu fark ettiğimizde beynimizi ve vücudumuzu yaratan genleri görürüz. Ve sonra elbette beyin ve vücut zamanla deneyim yoluyla şekillendirilir. Aslına bakarsanız genlerin kendisi yaşamımızın başlangıcına kadar giden ebeveynlerimizin ve atalarımızın deneyim deposudur. Bunların hepsi de bilinçli olan bir faaliyettir. Yani her düşünce, her his, her duygu, her bilgi, her algı, her kişisel ilişki, her sosyal etkileşim, her ortam, her çikolata ısırığı ya da yediğiniz içtiğiniz herhangi bir şey, bunun yanında yeterli ya da yetersiz uyku, yeterli ya da yetersiz stres, bütün bunlar şu anda genlerinizin faaliyetlerini sürekli ayarlayan şeylerdir.
Yani yeme, nefes alma, sindirim, boşaltım, metabolizma, duysal deneyimler, ses, dokunma, görme, tat ve koku ve sonra iç dünyamıza ait olan düşünce, his, duygu, anılar, hayal gücü, yaratıcılık, ön sezi, bilgi, tüm bunlar genlerimizin ve beynimizin faaliyetini düzenliyor. Çünkü sinir ağları proteinlerden oluşur ki onlar da DNA'dan ve RNA'dan yapılır. Yani bunlar bir tür fabrikadır. RNA denen şey aslında vücudun şekillendirildiği ve üretildiği bir fabrikadır. Ve evet, biz genlerimiz ve beynimiz değiliz. Bizler beynimizin de genlerimizin de kullanıcılarıyız. Bunlar da nihayetinde bilincimizdeki deneyimlerdir. Bunlar semboldür. Beyin, vücut, hatta zihin bile semboldür. Öğrenme, hissetme, düşünme, beş duyumuzla dünyayı algılama tarzımızın sembolüdür. Bunların hepsinin oluş şekli çok güzeldir. Hem bedeninizde, hem zihninizde, hem de dünya deneyiminizde gerçekleşen her şeyin yaratılmasına tüm evren katkıda bulunuyor.